Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yine bir video gününde karşınızdayız. Artık bağ bahçe işlerini bitirdik. Sezon kapandı gibi, artık Kasım'a doğru yaklaştık. Bu ara mantar sezonu başladı. Hem böyle bir yürüyüşe çıkayım hem de bir bakayım, ufak tefek belki bulabilirim diye. Yakın yer diye düşündüm aslında ama yaklaşık bir 40 kilometre falan geldim herhalde evden çıktıktan sonra. Arabayı da aşağıya çektim. Aşağı dedim, bayağı bir aşağı. Yaklaşık bir 150-200 metre buradan aşağıya doğru gidiyor. Buradan yukarı çıkınca bayağı bir yoruldum. Hem videoyu başlatayım hem de biraz dinleneyim dedim. Daha da burası yukarı doğru gidiyor. Bayağı bir dik tepeymiş bura. Çıktığımdan beri herhangi bir iz göremedim. Bir iki tane böyle küçük bilmediğim mantar vardı. Onlara da dokunmadım zaten. Asıl aradığımız mantar farklı ama bir de özellikle kimse olmasın, hani kimsenin ulaşamayacağı yer olsun diye uzağa geldim. Geldiğim yerin yan tarafında orman işçileri tomruk taşımaya başladılar. Demek ki burası da ulaşılmayan bir yer değilmiş. Onlar da şu kısımda çalışma yapıyor. Ben de bu tarafa doğru çıkmaya başladım. Hafta içi hava güneşliydi. Yani bulutlu güneşli, iki günde tam güneşliydi. Geçtiğimiz haftada bayağı yağmur yağdı. Burada da yerler ıslak, nemli. Hani bütün şartlar oluşmuşken şu an ortada mantar yok. Şöyle bu tarafı göstereyim. Bayağı bir dik yere çıkmaya başlamışız.
Yani daha önce gittiğim yerlerde en azından böyle ayı mantarı dediğimiz böyle sarımsı mantar olur ya da diğer çeşitlerden üstü böyle kaygan beyaz, siyahımsı, grimsi renkli mantarlar, onlardan illaki çıkardı. Ama ilginç şekilde hiçbir mantar türü yok. Yani bu bölgede hiç mi tohumu uçmadı, gelmedi ya da hiç mi oluşturacak şart sağlanmadı? Ama bu kısımlarda bayağı bir kesim yapılmış. Yani belki de onun içindir diye düşüneceğim ama sonuçta mantar bu. Nemi görünce, güneşi görünce çıkması lazım. Bir taraftan da şöyle inişe geçeyim, yoksa bu tepenin biteceği yok. Bayağı bir artık 300 metre falan çıktım. Daha da çıkmayayım, biraz inmeye başlayayım. Hatta yana doğru ineyim ki daha geniş alanı görmüş olayım. Gelirken yol üstünde bir iki yer daha vardı. Yani oralarda böyle ortam olarak iyiydi. Ben arabadan baktım, inmedim. Dönüşte olmazsa oralara da bir inip dolaşırım. Onu da part 2 olarak ayrı bir video yaparız. Buna eklemeyiz. Bunu tek parça yüklerim. Karşıda hatta gelirken bayağı bir tepenin bir ucunda ben varım. Diğer ucunda ağaçlar, böyle dik vadi gibi bir yer. Hani ilk defa öyle bir yer gördüm buralarda. Yani daha önce demek ki bu kadar uzağa gelmemişim bu bölge olarak.
Yani ilginç şekilde şu yeşilliğin, otların arasında yani en azından birer ikişer bir şey görünmesi lazım. Hiçbir belirti yok. Bu arada videoya başlamadan önce zaten ben yaklaşık 150-200 metre yukarı çıkmıştım. Oraya çıkana kadar böyle otların arasını sopayla karıştırarak gittim. Hani şimdi bazı arkadaşlar der bakmadan geçiyor gibi. Yok, aşağılarda onu fazlasıyla yaptım. Yani hiçbir böyle belirti yok mantarla alakalı. Ama bulamasak da temiz hava almış olduk, yürüyüş yapmış olduk. Farklı yerler görmüş olduk. Hani bugüne kadar görmedim dediğim bir yeri keşfetmiş oldum. Bunu da sizlerle paylaşmış oldum. Yani bu gelişimiz boşa gitmiş olmadı. Şimdi ben öğleye kadar diye kendimi planladım. Tabii sabahtan çıktığım için daha öğlen olmadı. Bir saat, 1,5 saat daha vaktim var. O arada aşağı tarafa döneyim. Geldim yöne. Orada dediğim o bir iki yer var. Onlara da bakayım. Yani onların da yapısı buraya benziyor. Şuradan ineyim. Burada herhalde daha önce tomruk çekmişler. Burası biraz yol gibi olmuş. Hatta şuralarda dallarını falan da temizlemişler.
Ama bu işin güzelliği hiç ses yok şu an. Benim sesimden başka. Hatta şurada bir durayım. Duyabiliyorsanız sadece kuş sesi geliyor. Rüzgar da yok şu an. Yani ses olarak da böyle oturup saatlerce dinlenilebilir. Bu arada ben bayağı sağ tarafa gelmişim herhalde. Ortada araba yok. Arabaya geçtim, yol yok. Şu eğrelti otların arasından diğer taraftan geçmiştim. Şu kısım kapalı gibi. Evet, şuradan bir açıklık buldum. Yolu da gördüm sanki aşağıda. Şu ağaçların arkası gibi bir geçiş yolu bulayım oraya. Şurada biraz açıklık var. Benim gözüm hala yerde. Böyle mantara bakıyor ama herhalde bu bölgede hiç oluşmamış. Dünyanın oluşumundan itibaren her yere bir iki tohum serpilmiş. Bu kısımda sadece ağaç büyümüş. Bu arada o kadar yol geldik. Daha 11 dakika olmuş video başlatalı.
Ortam o kadar sessiz ki geçen uçakların sesi rahatlıkla duyulabiliyor. Şu an bir uçak geçiyor. Yani merkeze yakın olsak ya da merkezde olsak uçağın sadece geçtiğini görebiliriz. Burada ses de duyulabiliyor. O kadar sessiz bir ortam var. Herhalde boşu boşuna bu tarafa geldik. Bayağı bir Z çizmişim. Araba geldiğim tarafta kalmış. Hatta onun da ilerisinde. Az önce gösterdiğim ağaçlar şunlardı. Ama araba görünmediği için ben bu tarafta diye düşündüm. Biraz daha geldim. Şimdi artık bu videoyu bitireyim. Aşağıdaki dediğim yere geçtiğimde ikinci videoyu başlatırım. Onu da part 2 olarak yüklerim. Yani bir de şöyle bir şey oluyor. Şimdi videonun adını böyle örnek veriyorum, mantara gittik, mantardayız gibi koymak da utandırıyor. Hani mantara gelip hiç mantar görememek. Onun için böyle doğa yürüyüşü, hafta sonu aktivitesi gibi böyle farklı isimlerle bu videoyu süslemek lazım. Ama olur da aşağıda bulursak, tabii ilk partta bulamadığımızı ikinci partta bulduk gibi bir başlık atabiliriz. Ben artık videoyu sonlandırayım. Dönüp ters yöne tekrardan devam edeyim. Herkese iyi seyirler.